Allah razı olsun.
Allah mübarek etsin.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, Hatay'dan geliyoruz.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Hayır.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi deprem sonucunda ciddi hasar gören İskenderun'un altyapı çalışmalarına destek amacıyla yaklaşık 10 gündür bölgedeki çalışmalarını sürdürüyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük hasar gören Hatay'ın İskenderun ilçesinde normalleşme sürecini hızlandırmak ve kentin daha yaşanabilir bir ortama kavuşmasını sağlamak için harekete geçildi. Gaziantep Büyükşehir, İskenderun'un altyapı ve üstyapı sürecindeki mesaisine hem teknik açıdan destek veriyor hem de personel takviyesinde bulunup sürecin hızlı ve koordineli bir şekilde yürütülmesine katkı sağlıyor. Asrın felaketi olarak tanımlanan 6 Şubat depremleri dolayısıyla altyapıda hayati öneme sahip olan atık su çalışmalarına Gaziantep Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü ekipleriyle destek olup iyileştirme çalışmalarını tamamlayan Büyükşehir, ayrıca Fen İşleri Daire Başkanlığı, Kent Estetiği ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı ekipleriyle de ilçedeki teknik desteğini sürdürüyor. Bu kapsamda Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve teknik ekibi ilçeye ziyarette bulunup İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez ve ekibiyle saha gezisi ve istişare toplantılarına katıldı. Bölgenin eksikleri ve yapılan çalışmalar konusunda bilgi aldı, yeni destekler konusunda ise talepleri dinledi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız? Hoş geldiniz ilçemize.
Sağ olun. Başkanımızla birlikte çalışıyoruz.
Merhabalar, nasılsınız?
Yeni dönem hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.